Bir çocuk babasına gider ve ona bu hayattaki değerini sorar. Babası ona düzgün biçimli bir taş verir ve pazara gidip taşı satmaya çalışmasını ister. Fiyatını soran olursa tek kelime etmeden iki parmağını kaldırmasını tembihler. Pazarda çocuğun yanına bir kadın gelir ve taşı beğenir. Taşın fiyatını soran kadına çocuk bir şey söylemez ve iki parmağını kaldırır. Kadın sorar. 2 lira mı evladım? Hemen alıyorum. Çocuk olayı babasına anlatır. Babası aynı şekilde taşı bir müzede satmaya çalışmasını söyler. Çocuk müzeye gider, taşı beğenen ve fiyatını soran bir adama yine bir şey söylemez. İki parmağını kaldırır. Adam 2000 lira mı? Hemen alıyorum der. Çocuk babasına koşar ve olayı anlatır. Babası son olarak aynı şekilde taşı bir kuyumcuya götürmesini söyler. Kuyumcu, evladım bu ne kadar diye sorar. Çocuk bir şey söylemeden iki parmağını kaldırır ve adam 200 bin lira mı? Hemen alıyorum der. Babasına giden çocuğa babası son öğüdünü verir. Gördün ya evladım, hayattaki değerin kendini nerede konumlandırdığın ile ilgilidir. 2 liralık bir taş da olabilirsin, 200 bin liralık da.